İnsan gerçekten kötü müdür? Yoksa ortam, yaşananlar, ekonomi, sosyal düzen mi bizi kötü olmaya, kötülük yapmaya iter? Bu konu üzerinde birçok çalışma var ama en önemlilerinden biri kırık cam teorisi. Ve bu teori şu an New York'u New York yapan teoridir. Size bu videoda kırık cam teorisini anlatacağım. Belki işinize yarar. New York doksanlara kadar hiç de şimdiki gibi ışıl ışıl bir yer değildi. Suçun su gibi aktığı bu şehre kimse çocuğunu göndermek istemiyor. İnsanlar buradaki işlerini halledip hemen evlerine dönmek istiyordu. Kırık cam teorisi New York'u bir suç merkezinden kültür sanatın, ilhamın merkezi haline getirdi. doksanlara kadar New York dünyanın en güvensiz yerlerinden biriydi. İnsanlar geceleri sokağa çıkmaya korkuyordu, suç oranı yüksekti, sokaklar çöp içinde, New York metrosu grafitilerle ve pisliklerle doluydu. Kırık cam teorisi bu noktada diyor ki eğer bir binada bir cam kırılır ve o kırık cam uzun süre tamir edilmezse bir süre sonra insanlar bu binanın sahipsiz olduğunu düşünür ve diğer camlar da kırılmaya başlar ve binanın içi, çevresi suç yuvasına döner. Eğer bir yerde kırık cam, grafiti, terk edilmiş bina, aşırı gürültü, çöp gibi sorunlar uzun süre çözülmezse küçük düzensizlikler büyük suçları getirir. Yani çok basit aslında, dışarıdan bakan biri burada kurallar gevşek der ve mesela işte çok rahat burada uyuşturucu satabileceğini düşünür. Şöyle düşünün, Almanya'da yaşayan bir Türk Almanya'da çöpünü yere atmaya imtina ederken burada rahatlıkla bunu yapabilmektedir. Çünkü ortam ona buranın sahipsiz olduğu mesajını verir. Peki New York ne yaptı? bin dokuz yüz doksanlarda sıfır tolerans uygulamasını başlattı. Metrodaki grafitiler temizlendi. Akşam tekrar grafitilerle boyandı, sabah tekrar temizlendi. Akşam tekrar grafitilerle boyandı, sabah tekrar temizlendi. Çöpler temizlendi. Dilencilik, kamuya açık yerlerde alkol tüketimi gibi olaylara polis direkt müdahale etti. İddia şuydu: küçük suçları engellersek büyük suçlar da azalır. Nitekim öyle de oldu. New York'ta suç yıllar içinde ciddi ölçüde azaldı. Ortamın insanı suça ve kötülüğe iten önemli unsurlardan biri olduğu böylece kanıtlandı. O yüzden hayatınızda büyük değişimler mi istiyorsunuz? Odanızı toplayarak, bahçenizi düzenleyerek, kırık dökükleri tamir ederek başlayabilirsiniz. Limitless filminde Eddie'nin zekası yükselir yükselmez ne yaptığını hatırla. Borsada mı oynadı? Kitabını yazıp onu mu bitirdi? Hayır. İlk evini topladı.